Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rengarenk kullanışlı uzun bir lif modeli yapacağım. Daha önce bu şeritleri kullanarak bir model yapmıştım ama o biraz farklıydı. Zikzak şeklinde ilerleniyordu. Bunları kullanarak dediğim gibi kolay kullanışlı bir uzun lif yapacağız. İlk önce bu şeritleri nasıl hazırladığımı anlatacağım. Daha sonra birleşimini ve uzun lif haline getirme kısmını göstereceğim. Ee, dediğim gibi kolay bir model. Şimdi şeritlerimi şu gri iple yapacağım. Sizlere göstermek için. İpimizi sabitleyerek başlayalım. İplerimizin markası bu arada Bonbon Lif ipi. Toplamda yedi tane zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk zincirin içerisine batarak bir yuvarlak oluşturuyorum. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum şu şekilde. İpimi tığımın üzerine alıp halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörder defa batarak yapıyorum. Birazcık daha dolgun görünsün diye. Fıstığımızı kapatıp üç zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine alıp aynı halkanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapatıyorum. Şöyle bir halkanın içinde iki tane fıstık yaptım. Çeviriyorum. Hiç zincir çekmeden, ipi tığın üzerine almadan çekmiş olduğum zincirin içerisine geçiş yapıyorum şöyle. Tekrar ilmeğimi uzatıp aynı işlemi tekrar yapıyorum. Burası halkaymış gibi bir önceki sırada olduğu gibi yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığımızı kapatıp üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve bu bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Şeritlerin hazırlanışı bu şekilde. Bakın böyle yaptım. Bir zincir çekelim. Hemen şu zincir çektiğimiz yere geçiş yapıp yine fıstıklara devam ediyorum. Burası böyle yapılıyor. Ee, siz uzun lifinizin ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar yapın. Ben on iki tane yaptım şu fıstıklardan. Üst üste on iki tane yaptım. Çünkü fazla uzun yapmanıza gerek yok. Çünkü uzun lif olduğu için şu e, kulp kısmını da öreceğiz arkadaşlar. Üçgen, üçgenimsi bir e, şekil vermek için. Yani fazlaca uzun yapmanıza gerek yok. on iki, en fazla on beş tane yapabilirsiniz. Hatta orta boy bir lif için on tane bile yapılabilir. Yani şu fıstık sayılarından bahsediyorum. Bu şekilde birkaç tane şerit hazırlayalım. Ee, birbirine eklenişini göstereceğim şimdi.
Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Toplamda on iki tane fıstık yaptım. Bu kadar şerit benim için yeterli. Bu e, enini belirleyecek. Zaten aralarda e, zincirler de olacağı için biraz daha açılacak. Bu kadar yeterli. E, daha fazla yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben rengarenk yaptım. Tek renkte yapılabilir. Aralarını birleştirmek için de beyaz renk kullanacağım. Krem ya da daha koyu farklı renklerde kullanılabilir tabii ki. Şimdi beyaz ipimle e, zincir kısmını birbirine birleştirme kısmını göstereceğim. İpimizi sabitliyorum. Herhangi birinden başlayalım arkadaşlar. Hangisinden? Sarıdan başlayalım. Şu başlangıç noktasından hani zincir çekip halka yapmıştık. İpimizi önce oraya sabitliyoruz. Sabitledim. Şu fıstığınızın boyu kadar zincir çekeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha çekelim. altı olsun. Şuraya hemen fıstığın tepesine bunu sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde zincirler çekerek bu fıstıkların etrafını tamamen çeviriyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Böyle yukarı sıramızın sonuna kadar yapalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar çevirdim. Burada sadece üç zincir çekip devam ettim. Şimdi hiç ara vermeden, bu ilk sıra olduğu için böyle tabii ki. Ee, yine beş ya da altı zincir çekerek zincirlerimizle aşağıya doğru ineceğiz sıra sonuna kadar. Şöyle sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonunda e, bu diğer şeritlerimizi ekleyeceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın aşağıya kadar ilk şeritimizi bitirdim. Şimdi burada üç ya da dört zincir çekeceğiz. Bakın şöyle bir, iki, üç tane çektim. Diğer şeridimi alıyorum. Başladığımız kısımdan ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burası bitir, bitirdiğim kısım. Zincirden sonra o e, çekmiş olduğumuz zincirin içerisine sık iğne ile bunu birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip tığımı e, çıkarıyorum. Şu ilk fıstığın beyaz zincirinden girdiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip ikinci şeridimin, yani pembe fıstığın ilk fıstığının tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı çıkarıyorum. Diğer zincirin içerisinden geçiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip pembe ile birleştiriyorum. Çok kolay bunun yapımı. Bakın bu şekilde olacak. Pembeye birleştirdim. üç zincir çekiyorum. Tığımı çıkarıyorum. Sonra şuradan girdirip Tekrar üç zincir çekiyorum. Buraya birleştiriyorum. Böyle. Görünüm bu şekilde olacak. Sıramızın sonuna kadar birleştirelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın gayet kolay yapımı. Şimdi şurada üç zincir çekerek tepeyi atlamıştım. Burada da aynısını yapacağım. bir, iki, üç. Şuraya bir tane daha batıyorum yani. Şimdi bir, iki, üç, beş, altı zincir çekerek aşağıya doğru iniyorum. Şu aşağıya indikten sonra diğer parçayı ekliyorum arkadaşlar. Bir önceki sırada yaptığım gibi. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir, iki, üç, beş, altı. Bu şekilde aşağıya kadar inelim. Sonra bir tane daha e, parça şerit ekleyelim arkadaşlar. Sıramızı tamamladım. Aşağıya kadar indim. Şimdi burada e, diğer parçayı ekleyeceğiz. Bunu da ekleyelim. Daha sonra e, ayrı ayrı yani diğer parçaları da ekleriz. bir, iki, üç, dört. Buraya üç ya da dört zincir çekiyoruz arkadaşlar. Fazla çekmenize gerek yok. Şimdi gri rengimi alıyorum. Başladığım kısımdan şöyle birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra üç zincir çekip tığınızı e, çekiyorsunuz. Sonra pembenin ilk zincirinden geçiriyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tekrar gri fıstığın tepesine bunu sabitliyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Şu beyazdan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Gri ile devam ediyorum. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde her bir parçayı ekliyoruz arkadaşlar. Siz e, kalınlığının yani şöyle eninin nasıl olmasını, ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar parça ekleyebilirsiniz. Şimdilik benim elimde beş tane var. Yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi uzun lif olacağı için şuraya da şöyle bir e, kulp kısmını oluşturabilmek için fıstıklar yapacağız. Böyle kare şeklinde de kullanabilirsiniz tabii ki ama bu modeli daha önce ben yapmıştım zaten. Karesini değil uzun lifini yapıyoruz şimdi. Parçaları birbirine ekleyelim. Sonra ben size kulp kısmını anlatacağım. Sıramızı tamamladım. İkinci sırayı şimdi yine üçüncü sırayla devam ediyoruz. Eksiltme de yapacağız arkadaşlar. Her sırada eksiltme var. Toplam beş sıra yapacağım. Bakın hemen yanındaki zincirin içerisine batıyorum şöyle.
Fıstıklarımı bu şekilde yapıyorum. Her bir boşluğa bir fıstık şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Böylelikle e, fıstık sayımız azalacak her bir sırada. Bakın şöyle göstereyim size. Toplamda en alt sırayla birlikte bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım. beşinci sırada şu kulp kısmını yaptım. Burayla da aynı olsun diye böyle ikili fıstıklar yaptım arkadaşlar. Şu sıraya kadar sıramızı tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş sıra yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. İsterseniz birkaç sıra daha yapıp sonra kulp kısmını yapabilirsiniz. İkili fıstık kullandım kulp kısmında. Tekli de yapılabilir tabii ki. Şimdi kenar oyasının nasıl olduğunu göstereceğim. İstediğiniz, hoşunuza giden, yapımını kolay bulduğunuz bir model yapabilirsiniz. İlk önce bir fıstık yaparak başlıyoruz modelimize. İstediğiniz bir yerden başlayabilirsiniz. Fıstığımızı yaptım. Kapatmadan yanına, şu yanındaki zincirin içerisine bir fıstık daha yapıyorum. İkinci fıstığımızı da yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu benim sıklıkla kullandığım bir kenar oyası modeli. Ee, dediğim gibi istediğiniz farklı modeller de tercih edebilirsiniz.
Anne, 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 anne.
Böyle. Video çekerken kızım geldi. Şimdi sesini duydunuz zaten. Ee, devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi e, modeli bu şekilde kullandım ben. Bütün kenarına uyguladım. Şimdi şuraya doğru aynı şekilde ilerleyeceğim. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sıra sonuna kadar ben devam ettireceğim modeli. Artırma, eksiltme herhangi bir şey yok. Model zaten böyle. Farklı modeller de kullanılabilir. E, lifimizin boyutunu da şöyle uzaktan size göstereyim. Şöyle boyutu da gayet iyi oldu arkadaşlar. Daha fazla isterseniz uzatabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim size. Rengarenk, cıvıl cıvıl, hoş, kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.